Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Yeni haftaya başladık. Bugün pazartesi. Haftanın geri kalan günlerinde hafta sonu havanın nasıl olacağını konuşmaya çalışacağız. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin batı bölgeleri cephesel Akdeniz üzerindeki cephesel hareketlilikten etkileniyor. Cephesel yağış alıyor. Şu anda da hala batıda cephesel yağış almaya, kuvvetli rüzgar almaya devam ediyoruz. Marmara, Ege, Batı Akdeniz, Batı Karadeniz bölgeleri bugün yağışlı. 20 kilo bir yağış beklentimiz var. Fakat bazı noktalar biraz daha şiddetli yağış alacağı benziyor. Durağan cephe geçişi özellikle de yağışın aynı noktada çok uzun saatler devam etmesine sebep olacak. Hareketsiz şekilde devam etmesine sebep olacağı için bazı yerlerde şiddetli yağış ihtimali artıyor. Hangi iller onlar? İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale, İzmir ve Aydın illeri 50 kilo yağış alacak bugün. Şimdi 50 kilo yüksek bir rakam, düşük bir rakam değil. Hayatı, ulaşımı olumsuz yönde etkileyebilir. Sel su baskını riski oluşturabilir. Dolayısıyla fırtına ile birlikte de görülecek. Özellikle Ege'de, Marmara'nın güney kesimi, Çanakkale Balıkesir hattında lodos güney yönlerden kuvvetli esiyor. Batı Akdeniz'de biraz böyle keşişlemeye doğru dönüyor. Yani rüzgar genel olarak güney yönlerden esiyor. Güney güneydoğudan esecek. Saatte 70 kilometreye varan hızlarla kuvvetli esecek. Hayatı, deniz ve hava ulaşımını olumsuz yönde etkileyebilir. Ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı uçması, soba zehirlenmesi gibi olumsuz durumlarda oluşturabilir. Güneyli rüzgarın en negatif özelliği, hayatımızı ciddi anlamda etkileyen en olumsuz sonuçlarından biri bu biliyorsunuz, soba zehirlenmesi hadisesi. O yüzden soba kullanılan evlerde gece sobanın söndüğünden emin olup uyumak lazım. Bu hep söylediğimiz, hep tekrarladığımız önemli tedbirler arasında yer alıyor. Tabii deniz ya da hava ulaşımını kullanacaksanız seferlerinizi bir önceden check etmekte fayda var. Çünkü iptaller, rötarlar, gecikmeler yaşanabiliyor böyle zamanlarda, fırtınalı günlerde. O yüzden batı bölgelerde meteorolojik hareketlilik devam ediyor. Şimdi hava sıcaklığı şu an hala yükseliş eğilimi içerisinde. Böyle yumuşak bir hava var dışarıda. Aralık ayı normallerinin üzerindeyiz. Böyle bir Ekim-Kasım havası gibi bir hava var. Ama tabii çok uzun süre devam etmeyecek. Hafta ortası itibariyle bir soğuma eğilimi başlıyor. Çarşamba günü düşüş başlayacak. Perşembe, Cuma günü devam edecek. 7-8 derecelik bir soğuma bekliyoruz. Bir soğuk cephe geçişi geçecek. Yani soğuk cephe geçişi ile birlikte 7-8 derecelik soğuma. Çünkü şu anda cephesel hareketlilik tam işte soğuk cephe kanadında gözükmüyor. Şu an hala sıcak cephe etkisi altındayız. İşte rüzgar, güneyde rüzgar, lodos, güneydeki daha ılık ve nemli havanın üzerimize taşınması. Fakat çarşamba günü artık soğuk cephe geçişi başlayacak gibi gözüküyor Trakya itibarıyla. Trakya'dan başlayarak hava sıcaklıkları 7-8 derece birden azalacak. Hafta ortasında üşümeye başlayacağız. Çarşambaya dikkat diyelim bu açıdan, hava sıcaklığı açısından. Fakat bugün yarın işte batıda şiddetli sağanaklar, fırtına devam edecek. Dolayısıyla sıcaklıktaki düşüş çarşambaya denk geliyor. Başlangıcı daha doğrusu. Çarşamba başlayacak, perşembe, cuma, cumartesi sıcaklık böyle azala azala devam edecek. Çünkü şu anda çarşambaya kadar böyle bir pik yapma durumunda. Sonrasında çarşamba sonrası da artık ibre yönünü değiştirecek ve düşüşe doğru dönecek. Dolayısıyla çarşambaya kadar böyle yumuşak bir hava var ama çarşamba günü üşüyeceğiz. Atkılar, bereler, eldivenlere yine ihtiyacımız olacak. Hastalık havası ihtimali yine artacak. O yüzden şimdiden hazırlıklı olmak, haftalık planlamalarınızı da haftanın ikinci yarısı üşüme ihtimalinize göre ayarlamanız gerekiyor. Yani açık hava planlarını biraz çarşambadan sonrası için iptal etmekte fayda var. Kapalı ortamları tercih etmek daha sağlıklı olacaktır. Ama haftanın ilk yarısında bu yumuşak havada biraz daha avantajlı olabiliriz. Şimdi iç ve doğu bölgelerde hava bugün parçalı bulutlu. Fakat tabii buzlanma ve don tehdidi yine devam ediyor. Ama geçtiğimiz hafta olduğu gibi değil. Rakamlar, hemen onu da sizlerle paylaşmak istiyorum aslına bakarsanız. Yani günün en düşük sıcaklığının yaşandığı saatlere baktığımız zaman tabii biliyorsunuz sıfırın altında 20'ler seviyesindeydi. Bu çok acayipti. Şu an için günün en düşük sıcaklığının yaşandığı saatlere baktığımız zaman sıfırın altında onlar seviyesi, Türkiye'nin yüksek noktaları, doğunun yükseklerinde sıfırın altında onlar seviyesine çıkmış durumda. Sıfırın altında 25'lerden, 26'lardan sıfırın altında onlara yükseldi. Dolayısıyla hava sıcaklığındaki artış sadece batı bölgeleri değil, doğuyu da etkilemiş durumda. Tabi durum böyle olunca zirai don ihtimali de biraz hem kuvvetli don, kuvvetli zirai don seviyesinden orta kuvvetli, hafif kuvvetli zirai don seviyesine doğru geriledi. Hem de yani don görülen illerin sayısı, miktarı azalmış durumda. Dar bir alanda hala orta kuvvette don ihtimali, zirai don ihtimali devam ediyor. Önümüzdeki süreçte ne olacak? Önümüzdeki süreçte özellikle işte ayın 12'si gibi Perşembe, Cuma'dan sonra biraz tekrar kuvvetli zirai don seviyesine doğru Doğu Anadolu'da evrilmeye başlayacak hava sıcaklığı. Yani tekrar sıfırın altında 20'lere doğru bir yaklaşacak gibi gözüküyor. Şimdi bugünün tablosundan bahsettim. Şiddetli sağanaklar uyarılarını yaptık. İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale, İzmir, Aydın illeri dikkat.
Dere yatağı çevrelerinde çukur alanlarda birikmeler olacaktır. Sel suyundan uzak kalmak önemli bu illerde. Fırtına ile birlikte görüleceği için hayatı, ulaşımı zorlayabilir. Sıcaklık bugün değişmiyor. Şimdi yarının tablosu. Yarın yine Marmara'da, kıyı Ege'de, Batı Akdeniz'de ve Batı Karadeniz sahilinde yağmur var. 20 kilo yağış beklentimiz yarın da devam edecek. Tabii şiddetli yağış beklediğimiz bazı iller yine yarın mevcut. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale, Balıkesir, Yalova, Kocaeli ve Sakarya çevresi 50 kilo yağış alacak. Dün ve bugün şiddetli yağış alacağımız iller benzer. Dolayısıyla toprağın suya doygunluğu yarın biraz daha artacak. Sel su baskını riski yarın daha da artacak. O yüzden aman dikkat, yani sel suyundan uzak kalalım böyle günlerde. Lodos yarın da devam edecek. Özellikle işte Marmara'nın güneyi ve Ege çevresinde saatte 70 km hızla güney yönlerden, güneybatıdan kuvvetli esiyor olacak. Hayatı, deniz ve hava ulaşımını olumsuz yönde etkileyebileceği gibi soba zehirlenmesi riskini artıracak. Denizde kabarma, dalgalanmaya sebep olacaktır bugün yarın. Ve gelelim çarşambaya. Bu arada işte diğer bölgelerde yine yağış yok. Yine hafif de olsa buzlanma riski devam edecek. Hafif böyle bir sis pus devam edecek. Gelelim çarşambaya. Çarşamba günü sıcaklıkta artık düşüş başlıyor. Soğuk cephe geçişi 7-8 derecelik bir soğumaya sebep olacak. Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz bölgesi ve Doğu Anadolu'nun kuzeyi yağışlı geçecek. Tabii yine şiddetli sağanak beklediğimiz lokasyonlar var. Genel olarak yağış beklediğimiz yerlerde 20 kilo yağış bekliyor olacağız ama Kocaeli, Yalova, Bursa, Bilecik, Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bartın, Bolu, Karabük, Kastamonu, İzmir, Aydın, Manisa, Kütahya çevresi çarşamba günü 50 kilo yağış alacak iller arasında. Tabii sıcaklık düşüşü biliyorsunuz hemen pek çok noktada yağışı sulu kar ve kar geçişlerine çevirebiliyor. Erzincan, Ağrı, Iğdır'da sulu kar yağışı görülecek. Bayburt ve Erzurum çevresi ise kar yağışı altında kalacak çarşamba günü. Sıcaklık düşüşü elbette kendisini hissettirecek ve rüzgar soğuğu kavramı, yani soğuk cephenin ardından kuzeyli rüzgara maruz kalacağız. Ve rüzgar etkisiyle hissedilecek olan sıcaklık da termometrelerin gösterdiğinin biraz altına doğru eğilim gösterecektir. Ve Perşembe günü soğumanın biraz daha derinleştiği bir gün. Perşembe günü de yine tabii Türkiye'nin pek çok noktasında bu soğuma hissedilecek ve Karadeniz bölgesinde, Marmara'nın doğusunda, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da havanın yağışlı olacağını ekleyelim hemen. Ve yine 20 kilo bir yağış beklentimiz söz konusu olacak Perşembe günü de. Sıcaklık azalacak, onun bir daha altını çizmek istiyorum. Ve tabii şiddetli sağanaklara veda ediyoruz. Çarşamba günü genel olarak 20 kilo beklentimiz var. Fakat Gümüşhane, Bitlis, Van ve Iğdır'da sulu kar, Bayburt, Erzincan, Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan çevresinde kar yağışı. Soğuma derinleştikçe kar ve sulu kar görülen illerin sayısı artacak.
Cuma'nın tablosuna baktığımız zaman Cuma günü Marmara'nın doğusu ve Karadeniz bölgesi, Sivas çevresi ve doğuda Van Hakkari çevresi yağış alacak. Yine metrekareye düşecek yağış miktarı yaklaşık 20 kilo olacak. Bolu, Karabük, Kastamonu ve Sivas'ta sulu kar, Gümüşhane, Bayburt, Ağrı, Iğdır, Van, Bitlis ve Hakkari çevresinde ise kar yağışı Cuma günü hayatı, ulaşımı olumsuz yönde etkileyecek gibi gözüküyor. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığındaki düşüş eğilimi Cuma günü de devam edecek. İstanbul'da tek hanelere ineceğiz. 8-9 dereceye inecek hava sıcaklığı. Şu an 17 olduğunu düşünürsek soğumayı düşünün. Çarşamba başlayacak olan soğuma periyodu 2-3 gün içerisinde 8-9 neredeyse 10 dereceye varan bir soğumayı, bir soğuk hava dalgasını getiriyor. Hafta sonu cumartesi günü Doğu Karadeniz sahili yağış alacak. Diğer her yerde hava güneşli geçecek ama soğuk geçecek. Pazar günü de Marmara, Ege ve Batı Karadeniz hattında hafif bir yağış görülecek. Hava sıcaklığı tabii şimdilik artışta. Çarşamba günü düşüş eğilimi başlıyor. Biliyorsunuz hem gündüz hem gece azalıyor ama şu anda hali hazırda iç ve doğu bölgelerde zaten sıcaklık donma noktasının altında. Hafif de olsa buzlanma ve don seviyesinde. Dolayısıyla bu süreç önümüzdeki günlerde biraz artık değişecek. Çarşambaya kadar normallerin üzerinde bir seyrimiz var ama çarşamba günü işler karışıyor. Soğuk cephe geçişi sıcaklığı gerçekten normallerin de altına, 1-2 derecede altına indirecek gibi gözüküyor. Cuma, cumartesi, pazar günü tabii ki soğuma periyodunun artık o devamındaki soğuk günleri yaşıyor olacağız gibi gözüküyor. Şimdi trende baktığımız zaman sıcaklık trendinde bizi nelerin beklediğini size hemen söylemeye çalışayım. Şimdi çarşamba günü başlıyor dedik soğuma. Çarşamba başlayacak olan soğuma önümüzdeki hafta, zaten hafta sonu o dondurucu soğuk trendin süreceğini ekleyelim. Önümüzdeki hafta pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri de 20 Aralık gününe kadar da aynı şekilde devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi sonrasında 21'i, 22'si, 23'ünde de yine sıcaklık 8-9 derece bandında kalacak. Yani hafta ortasında başlayacak olan soğuma, ki hafta ortasında ayın 11'i oluyor. 11 Aralık'ta başlayacak olan soğuma ayın 22, 23, 24'üne kadar da bizi götürecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla o sürece kadar soğuk bir periyot içerisinde kalacağız. Tabii ki bu soğuk hava beraberinde doğuda, yüksek kesimlerde sulu kar ve kar geçişlerine sebep olacaktır. Ama genel olarak, yani özellikle İstanbul için konuşursak aralıklı da yağış alacağımız bir süreç olacak gibi gözüküyor. Yani baktığımız zaman uzun vadeli hem soğuk hem yağışlı bir trend Ayın 23'üne 24'üne kadar da devam edecek. Zaten sonrasında aralığın tamamlanmasına 3-5 gün kalmış oluyor. Dolayısıyla aralığın ikinci yarısı, daha önce de söylemiştik hatırlarsınız. Aralığın ikinci yarısı hem soğuk hem biraz daha yağışlı geçecek demiştik. Aslında biraz da zaman bizi haklı çıkarıyor gibi gözüküyor. Gerçekten zaman ilerledikçe aralığın ikinci yarısının hem sıcaklık açısından soğuk döneme hem de yağış açısından biraz daha bol yağışa işaret etme olasılığını bize gösteriyor. Ama bakacağız elbette, değerlendireceğiz. Tutarlılıkları da sizlerle birlikte konuşmaya devam edeceğiz. Yeni haftaya bu tahminlerle başlamış olduk. Haftanın geri kalan günleri yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Lütfen takipte kalın. Her yeni gelişmeyi paylaşıyor olacağım. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara paylaşın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı elbette unutmuyorsunuz. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.